Dert çekmeye mi geldik bu dünyaya? Çare yok mu bizdeki bu yaraya? Oy dağların kara kara dumanı, dumani. Şimdi geldi ağlamanın zamanı. Düştük dibi olmayan bir deryaya. Böyle miydi kaderimiz sevdum? Oy dağların kara kara dumanı. Şimdi geldi ağlamanın zamanı. Düştük dibi olmayan bir deryaya. Böyle miydi kaderimiz sevdum? Oy dağların kara kara dumanı, dumani. Şimdi geldi ağlamanın zamanı.
Ah acısı acısı içtim suyundan içtim. Ah acısı acısı içtim suyundan içtim. Arkırı yollarından yar ile bile geçtim. Ben seni alır mıyım? Seninle dalga geçtim. Ben seni alır mıyım? Seninle dalga geçtim. Ah kadırga kadırga keranı orta başlar. Ah kadırga kadırga keranı orta başlar. Neler aldım bu sene yaklaşayım başçılar. Neler aldım bu sene yaklaşayım başçılar. Kurban olayım kurban o boylara da sana. Kiminle gideceksin bu sene kadırgaya? Kiminle gideceksin bu sene kadırgaya? Yaylalardan aşağı bile indik dereye. Yay gidi eski günler şimdi gelse geriye. Yay gidi eski günler şimdi gelse geriye.
Devam ediyor şimdi. Evet, programımız devam ediyor. Evet, şimdi e, malzemelerimiz hazır. Ayranımız var, kolamız var, domatesimiz, biberimiz ve sucuğumuz ve demlik çayımız var. Şimdi Naci Usta da e, sucukları pişirmeye başladı. Naci Usta e, kolay gelsin. Bu işte sana kaldı.
Sağ ol.
Güzel bir şey değil mi böyle gelip burada piknik yapabilmek?
Böyle organik her şey tam istediğimiz gibi yani tavuk yiyeceğine bir sucuk yiyelim sana. Her şey tavuk.
O zaman bir de sucuk yiyelim. Evet, burada bir kültür oluşsun.
Yanıyor, yanıyor. Bunu biraz karıştırsak mı ki usta? Usta diyor. Hangisini? Altını biraz böyle bir harlasak mı? Kaldırıp da evet.
Peki. Bir bardak yok ha. Bardak. Hadi al bunu sana. Bardak var. Nerede bak bak.
Bunları son, sonu mu acaba?
Onlar biraz daha kalsın bence.
Bak ama oldu.
Yeter mi? Değil mi?
Tamam. Sucuk ekmeğimizi yaptık. Ee, burada sucuklarımız Cengiz, en hamarat sensin herhalde. Sana kaldı bu iş.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bir anlat bakalım nasıl yapıyorsun?
Evet, ekmeğimizi kesiyoruz önce.
Tamam.
Çok basit. Ondan sonra bunu böyle içine yerleştiriyoruz. Bir şiş edasıyla tabii.
Tamam. Şimdi, tamam. Şimdi bir de evet araya herhalde biber koyacaksın. Biber, domates.
Evet, şöyle ikişer tane iyi herhalde.
Bunu açmamız lazım. Ee, ters aç.
Şöyle açalım.
Aç şimdi. Elini, elini yap.
Tamam.
Evet. Yavaş yavaş açalım. Evet. Oradan alalım bir tane. Evet.
İkişer tane indirdik.
Tamam yeter. Şimdi içine e, domates koyalım, biber. Tamam birer tane. Evet. Bir tane de koyayım. Koy. Tamam koyuyoruz. Elini yapsın, elini yap. Sevgili seyircilerimiz, sucuk ekmeği de yaptık. Ee, biz bize afiyet olsun diyoruz. İnşallah sizlere de afiyet olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Taşı işte oynuyor, bu da oynuyor.
Horoncu kolları yarım et, yarım yarım.
Bak. Hop hop. Dik.
Ay bilgi yok mu senin?
Malları yarım, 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 yarım. Dikkat et, dikkat et, saklanma, gel beni.
Hadi bak. Oh, oh.
Hadi bir alkış.